Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi karşınızda Ergin Aslan var. Ergin abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın oğlum?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bu hafta yine Mesut'un kademesinde ben varım. Ee, abi Beşiktaş Şenol Güneş'in ikinci dönemindeki ilk maçında Ümraniyespor'u beş iki mağlup etti.
Evet.
Yayın öncesi ve yayın sonrası, maç öncesi ve maç sonrası da e, konuştuk ettik ama e, Beşiktaş'ta Şenol Güneş sence nasıl sinyaller verdi bu ilk karşılaşmada?
Ya oyun olarak çok bir fark yoktu. Yani Valerien Ismael döneminde. Çünkü bu çok kolay değil. Ee, niye değil? Aylardır belli bir felsefeyi çalışıyor. Belli bir oyun sistemini çalışıyor oyuncular. Hani bir, bir kere idman yaptı hoca. Hadi maça çıkalım. Benim oyun anlayışım bu. Hadi bunu uygulayın. Boyacı küpü değil ki bu yani. Sok çıkar rengi değilsin. Öyle değil. Sinyaller oyuncu tercihleri konusunda ama çok net anlaşıldı. Ya o çok keskindi. Oyun değil ama oyuncu tercihi ve değişiklikler. Şimdi tabii kale ve yani Cenk'i öngörüyorduk hocanın gelişiyle birlikte ama bu da bir keskin dokunuştur.
Kaleden başlamakla bile.
Öngörsek bile direkt ilk defa on birde başladı Cenk. E, kale bu da çok keskin bir dokunuş. E, orta sahada mesela o üçlüyü kullanması ki Josef, Salih, Gedson üçlüsünden ikisini kullanıyordu Valerien Ismael. Maçın adamı olan Gedson Fernandes e, yedek oturuyordu. Mesela Beşiktaş Hatay'dan herhalde iki bir falan galip dönse Valerien Ismael görevde olacaktı ve Ümraniyespor maçında maçın iki adamı Cenk ve Gedson'u biz kulübede görecektik yine.
Çok büyük ihtimal. Evet.
Böyle olacaktı.
Tabii.
İki, mesela Şenol Güneş ilk defa şeyi tecrübe ediyor kulüp takımında. beş oyuncu değişikliği. Onun döneminde yoktu mesela. O pandemiden sonra oldu. beş oyuncu değişikliği kuralı. E, hoca milli takımdaydı. Sonra işte orada ayrıldı vesaire vesaire. Ben ilk defa kırk beşte üç oyuncu değişikliği gördüm Şenol Güneş'te. Şey gibi hani hazırlık maçında adam denersin ya sen de gir sen de çık ama bu puan maçı. üç bir ile girilmişti yanlış hatırlamıyorsam devreye. Keskin hamlelerdi bunlar. Masuaku ve Rosier'e sağ bek sol beki değiştirerek bakın benim elimde alternatifler de var dedi aslında. Biraz Rosier'in tabii kart sınırında olmasının da bunun derbi öncesi etkisi vardı. Ama ben bunlarla da oynayabilirimin. Bunu da gör, gör, hem ben göreyim hem siz görün mesajı verdi. Bu konuda kadro üzerindeki radikal e, kararlar ve dokunuşlar diyebiliriz. En fark edilen şey bence oyuncu değişiklikleriydi. Oyun üzerine henüz şu an bir şey söyleyemeyiz. Belki Galatasaray, Antalyaspor maçlarında sinyalleri alıp Dünya Kupası'ndan sonra alışılmış Şenol Güneş oyununu sahada görürüz diye düşünüyorum.
Evet abi, şimdi Şenol Güneş'in daha önce çalıştırdığı takımlarda e, birçok oyuncuya seviye atlattığını, birçok oyuncuya dokunduğunu görüyoruz. Yerli yabancı birçok oyuncuya. Şimdi bir de Dele Alli konusu var ki yani Şenol Güneş geldikten sonra Dele Alli bambaşka bir seviyeye çıkacak diyen de e, azımsanmayacak sayıda da bir e, dur, grup da söz konusu. Ve bu basın toplantısında da sorulmuştu bu Dele Alli ile alakalı. E, Şenol Güneş de biraz şakayla karışık dokunacağım ama kırar mıyım bilmiyorum demişti.
Hmm, güzel.
Bu biraz gerçekçi mi sence abi ve Dele Alli özelinde bir değişim bekliyor musun açıkçası?
Yani Dele Alli istiyorsa Bu değişim olur. Yani hocanın çünkü bunu daha önce yaptığını biliyoruz. Artık olmaz, artık bu tükendi, bu öldü dediğimiz oyuncuları çok ayağa kaldırdığını biliyoruz yani hocanın. Hoca bunu yine dener, yapar. Dele Alli ne kadar bunu adapte? Çünkü üç dört yıldır Dele Alli kayıpları oynuyor. Şimdi Dele Alli'yi taktik disiplinin içerisine çok fazla sokarsanız çok verim al, bazı oyuncular öyledir. Çok verim alamazsınız. Şimdi ben daha önce Şenol Güneş, Quaresma örnekleri verdim işte. Ee, bazı hocalar taktik disiplinin olmazsa olmazıdır. Buradan çıkamazsın. Kademe yapacaksın. Senin yeteneklerin var. Sol önde oynuyorsun. Sen sol bekinle beraber oyna. Çıkma. Şurada dur. Şu dakikada şunu yap. Bu dakikada bir şey değil. Langırt oynamıyoruz biz. Bu adamlar esnek. Bu adamlar kreatif. Sahayı geniş kullanacaklar. Şimdi Dele Alli Tottenham döneminde böyle oynayan bir adamdı. Serbest oynayan bir adamdı. Şimdi Şenol Güneş oyununda da öyle taktik disiplin olmazsa olmaz değil. Yer değiştirmeler çok fazla yaşanıyor. Serbestlikler ki hücum oyuncuları özelinde bunu çok ister mesela. Yer değiştirmelerini, serbest oynamalarını, rahat oynamalarını. O yüzden hani Dele Alli gibi bir oyuncunun hem sağ hem solu hem merkezi kullanma rahatlığında olması onun da çok keyif alacağı bir şey bence. Eğer adapte olursa ee, şimdi güzel kış da geliyor. Yani İstanbul e, şeye döndürdü işini. İşini yap, maça çık. İşini yap, maça çık. Yani ka döndürüyor İstanbul. Çünkü güzel İstanbul abi şimdi. Hava güzel, yaz şu bu falan. Bu biraz cezbediyor oyuncuları. O yüzden Dele Alli'nin kış performansının ben daha fazla artma e, potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Bilmem anlatabildim mi?
Gayet güzel anlattın bence abi. Ee, Beşiktaş hafta sonu Galatasaray'la bir derbi karşılaşmasına çıkacak Nef Stadyumunda. Bu karşılaşma öncesinde yani derbi özelinde olacak şekilde Beşiktaş'ın artıları, eksileri neler olabilir? Birçok kişiye göre de Şenol Güneş geldiği için sanki Beşiktaş bir adım önde gibi gözüküyor. Ama bu tabii ki bir derbi mücadelesi.
Evet.
Ee, Okan Hoca'nın da bazı oyun noktasında zaafları da söz konusu.
Var.
Nasıl bir derbi öngörüyorsun abi?
Evet, derbilerde genelde önde denilen takımın nasıl arkada kaldığını görürüz biz. Yani derbiler çünkü İstanbul derbileri çok öngörülebilir derbiler değil. Her şeye gebe. Dakika on beş bir kartı gördün. Stoper sarıyla oynuyor. Bir penaltı çıktı kırmızı. Şimdi her yere gidebilir maç. Normal şartlarda oynadığını düşünürsek Beşiktaş şöyle daha psikolojik olarak rahat ve avantajlı. E yeni geldi hoca. Ne olacak şimdi? iki bir Galatasaray aldı. Şenol Güneş tartışmaları başlar mı Beşiktaş'ta? Yok.
Yok.
İki, Şenol Güneş e, elli falan oynamıştır. Tam bilmiyorum rakamını da yani bu tarz derbileri çok fazla oynadı. Hangi maçta hangi psikolojiyle oynayacağı, hangi kadroyla, hangi oyuncuyu, hangi dakika bunları çok iyi biliyor.
Karşı tarafta Okan Hoca ilk derbisine çıkacak, İstanbul derbisine. Teknik Başakşehir'de çıktı ama o başka bir şey. Yani üç büyük arasında İstanbul'da ilk derbisine çıkacak. İki, bir soru işaretleri var, kabul edelim ki bir sallantı var. Tamamen tatmin edemedi henüz camiayı. Bir kısmını etti, bir kısmını edemedi. E, oyuncu grubunun yüksek kalibrede olmasına rağmen C V olarak e, sahada o verimi alamıyor. Şimdi ben hatırlamıyorum, bilmiyorum, Galatasaray'ın on bir maçta on dört gol attığı bir sezon bir tane falandır herhalde yani. Bir de yüksek e, portföylü isimler var orada. O yüzden daha tedirgin olacak kişi bence Okan Hoca. Ya olmazsa tedirginliği, ya kaybedersek, ya oynayamazsak tedirginliği yer bitirir insanı. O yüzden bu biraz da paniğe sevk edebilir. Hani hamleler konusunda paniğe sevk edebilir. Oyunu bir an önce değiştirme konusunda paniğe sevk edebilir. Çünkü bu, bu tarz maçlar strateji maçlarıdır. Akıllı olacaksınız, topa basacaksınız, sakin kalacaksınız. Tempo yapacağınız anları, dakikaları çok iyi ayarlamanız lazım. Ee, evet, psikolojik olarak bence üstünlük Beşiktaş'ta ama bu psikolojik üstünlüğü Galatasaray iç saha ve seyirci avantajıyla tolere ediyor, dengeliyor. Ben on beş yirmi dakikasını görelim diyorum maçın. Yani bir on beş yirmi dakikasını gördükten sonra e, daha kime yakın kime döndüğünü göreceğiz diye e, düşünüyorum. Yani bence çok politik bir cevap gibi algılanmasın ama çok ortada bir maç gibi geliyor bana. Çok öngöremiyorum yani.
Abi bir de Beşiktaş'ta Rosier ile ilgili Şenol Güneş'in özel görüştüğü de ön plana çıkıyor.
Evet.
Bu bölge özelinde Şenol Güneş bir değişikliğe gider mi yoksa Rosier'i kullanmaya devam eder mi? Son basın toplantısında da yani <clears throat> istediğimizi alamadık ondan, o yüzden çıkarttım gibi bir açıklamasında da açıklamada bulundu.
Evet.
Tabii daha önce Şenol Güneş'i tanımayan birçok oyuncu da var Beşiktaş'ta ama Rosier noktasında, yani sağ bek noktasında bir değişiklik olur mu orta vadede en azından?
Dün de şeyde basına açık idmanda birebir konuşuyordu. Yani yakın ilgi gösteriyordu Rosier'e.
Evet.
Bu, bu da biraz yansıdı şeye, kameralara. Yani bunu belki daha sonra da yapabilirdi ama belki de bunu bir stratejik olarak yaptı hoca. Bursaspor'u çalıştırırken Şener vardı değil mi sağ bekte şimdi?
Evet.
Ve o Şener performansı Şener'e transfer önünü açtı.
Sağ bekte Şener var. Fenerbahçe'ye gitmişti.
Beşiktaş'taki o şampiyonluk sezonlarında ve sonrasında Şampiyonlar Ligi performansında sağ bek olarak bir Gökhan Gönül hatırlayalım. Performans hatırlayalım. Diğer taraf için de geçerli. Onu da birazdan konuşuruz. Sol taraf için. Şimdi Şenol Hoca oyununda çok önemli sağ bek. Sadece çizgiyi kullanmasını da istemiyor. Yani biraz içeride kat etmesini istiyor. Adriano'yu mesela tersten öyle kullanırdı çok fazla. Bir Gökhan Gönül performansına yakın bir performans isteyecek, bekleyecektir hoca. Şimdi Rosier'in alternatifi yok Beşiktaş'ta şu anda. Kim? Tayfur Bingöl orijinal sağ bek değil. Necip Uysal orijinal sağ bek değil. Şimdi tek Rosier var, başka yok.
O yüzden hani Rosier'den ben vazgeçeceğini düşünmüyorum. Ki Rosier vazgeçilecek bir oyuncu da değil. Çok iyi bir oyuncu. Yani şampiyonluk sezonunda hatırlayalım Beşiktaş'ta ne, ne performans gösterdi. Biraz Ge- Ghezzal'la da eşdeğer bunun performansı. Beraber yükseliyorlar. Yani e, acayip bir auraları var ikisinin. Ben e, Rosier'den vazgeçeceğini düşünmüyorum. Rosier'i çok e, daha iyi kullanmak istediği için bence bu ilgiyi, bu yakınlığı gösteriyor. Belki biraz da mental olarak toparlamak istiyor. Çünkü savruk bir oyuncu, kabul edelim ki Rosier çok savruk bir oyuncu. Ne demek bu? Hep riskle oynuyor. Hep riskle oynuyor. Yani hamleler konusunda, yerini kaybetme konusunda özellikle Beşiktaş'ın yediği birçok golde e, birkaç sezondur bak kademe hatası ya da offside'i bozma konusunun içerisinde hep Rosier'i görürsün yani. Şeyin Caner'i gibi. Bir dönemin Caner'i gibi. E, o yüzden bence onu mental olarak ya da işte kendi sistemine daha uygun olarak kullanmak için, o yetenekten daha fazla faydalanmak için o özel ilgiyi gösteriyor. Rosier'den vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yani sezonu Rosier ile bitirir hoca. Ha, devre arası ister mi alternatif bir sağ bek? Alternatif isteyebilir. Alternatif aldığı isim daha önüne çıkar. O zaman bir şey diyemeyiz. Yani kesebilir Rosier ama şu an için en azından Ocak ayına kadar Rosier ile devam eder diyorum.
Diğer hatta geçelim abi. Yani sol bek noktasında az önce sen de biraz vurgu yaptın.
Aha. Hı hı.
Ee, Umut Meraş gibi e, bir oyuncu söz konusu ki milli takıma ilk çağıran, on beş kere oynatan Şenol Güneş Beşiktaş'ta e, sol bekine kavuştu, tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki.
Evet, sever.
Bir de e, tabii ki Masuaku var.
Evet.
Hem Galatasaray derbisi özelinde hem de orta vadede sol bekte Masuaku muyu yoksa Umut Meraş'ı mı daha çok izleriz abi sence?
O şimdi Masuaku'nun zaafları fazla ya. Ben şimdi geldiği günden beri inan beni tatmin etmedi. Yani e, çok çok böyle Beşiktaş'ın e, sol tarafını komple kontrol edecek bir oyuncu gibi görünmüyor. Mesela Rıdvan bile bence onun önünde görünüyordu. O yüzden bence orada hocanın kararı henüz net değil. Umut'u da sever. Umut'un e, ofansif yöne göre defansif yönü daha iyi. Yani e, daha sağlam durabilen bir adam ama onda çok maç eksiği var. Epeydir oynamıyor ki. Ümraniyespor maçında yenilen ikinci golde ciddi bir geri kaçış vardı.
Evet.
Orada bir kararsız kaldı. Orada da hatası var. Ee, ama bir süre sonra bence Umut'la oynamaya başlayabilir hoca. Masuaku böyle devam ederse. Çünkü Masuaku e, mesela rakip yarı alanda çok etkili mi? Değil. E, savunma yönünde çok iyi mi? Değil. Çok top kaybediyor, çok hata yapıyor. Gollerin başlangıcı oradan geliyor. Ee, geçen hafta özellikle Kamil Ahmet Hatay deplasmanında Kamil Ahmet'in yaptığı ortada çok fazla izledi. Müdahale etmedi. Bunlar çok hoşuna gitmez Şenol Hoca'nın. Yani orada kadro içerisinde bir değişim olacaksa, bir on birde bir değişim olacaksa solda olur diye düşünüyorum ben.
Evet abi, son olarak da Beşiktaş'ın eski teknik direktörü, kulübün simge isimlerinden biri Sergen Yalçın dün T V yüzde Candaş Tolga Işık'ın sorularını yanıtlamıştı.
Hmm. Evet.
Ee, önemli açıklamalar da yaptı. Ee, bir tanesi de şu, e, ikinci yılına girmeden önce yapılan sözleşme görüşmeleriyle alakalı bir şeyde bir şeyden bahsetmişti.
Evet.
Şöyle demişti. Kapıma beş bin kişi geldi. Evet, imza attım. O da benim hatamdır. Yönetime imza atmayacağımı bildirdim zaten. Ondan sonra tekrar imza attım. Beni taraftarlarla karşı karşıya getiremezsiniz. Sosyal medyada bu tür haberleri yapmak yanlış diye açıklamalar yaptı. Birçok e, flash niteliğinde açıklama yapmıştı ama e, Sergen Yalçın'ın bu açıklamalarıyla alakalı ne düşünüyorsun abi?
Şimdi sen Sergen Yalçın deyince yüzümde bir gülümseme oluştu dikkat ettiysen. Şimdi Beşiktaşlıların canı ciğeridir yani Sergen Yalçın.
Evet.
Asla hayır diyemeyeceği adamlara. Yine gelirsen yine hayır demem denecek bir adam. Bugün için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Sergen Hoca da zaten güzel söyledi. Şenol Hoca var orada, çok başarılı olur. Çok Sergen Yalçın zaten bir gün yine gelecek Beşiktaş'a. Bunu hepimiz biliyoruz, gelecek. Şimdi bu program şöyle algılanmasın işte Candaş Tolga Işık, Beşiktaş'a Şenol Güneş gelince Sergen Yalçın'ı konuk alayım, bir gündem oluşturalım işte. E, bir, öyle değil. Bu önceden planlanmış bir program.
Tabii ki.
Çünkü Candaş Tolga ile Sergen Yalçın'ın e, her sene yaptıkları klasik programdır bu aslında. E, ve bu sezonun açılışında onunla yaptı. Daha önceden planlanmış bir program bu. E, dolayısıyla hani Sergen Yalçın'ın o çıkışı aslında hocanın bir doluluğuyla da ilgili. Çünkü çok konuşan bir adam değildir. Ketum bir adamdır yani. Şimdi ne diyor? Ben burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak oturuyorum diyor. Şey değil yani teknik direktör Sergen Yalçın ya da yorumcu Sergen Yalçın kimliği değil. Yani o rahatlığıyla konuşuyor ama bir de tabii bireysel dolmuşluğu var, dolgunluğu var hocanın. Bunları anlatma ihtiyacı hissetti belli ki. Ee, çok o döneme dönmenin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Hoca bir rahatladı, söyledi. Söylemeseydi belki iyi hissetmeyecekti kendini. Yani bunlar Beşiktaş sürecine zarar vermez zaten. Hocanın da böyle bir niyeti yok. Ha, sosyal medyada yapıyor, yaptırılıyor, o yapıyor, bu ediyor. Ee, bunun önüne geçemezsiniz. Çünkü hoca çok sosyal medyada kullanan, aktif kullanan bir isim değil. Yani oraların çok havasını bilmiyor. Çünkü acayip bir yer orası. Bir gayya kuyusu yani. Önüne geçemiyorsunuz ki hadi engellemeye çalış, hadi yazmasınlar, hadi konuşulmasın, hadi. Bir de isim çok büyük abi, Sergen Yalçın ismi. Dolayısıyla her şey yazılır, her şey çizilir, her şey söylenir. Ama ben iyi gördüm enerjisini. Şey çok güzeldi mesela. Daha önümüzdeki on sene çok kupa alırım. Bak burada söylüyorum, göreceksiniz gibi.
Tam Sergen Yalçın'a ait bir <laughs> açıklamaydı açıkçası.
Evet, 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 evet.
Abi çok teşekkür ederim. Gündem Beşiktaş'ın bu haftaki bölümü bu şekildeydi.
Ben teşekkür ederim.
Derbiyi önümüzdeki hafta yine Gündem Beşiktaş'ta değerlendireceğiz. Ağzına sağlık.
Eyvallah.